Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün slime çorbası yapacağız. Ee, sarı, ay pardon sarı nereden çıkıyor? Yeşil bir rengimiz var ve ona hangi renk koyacağız? Pembe. Mavi. Mavi alayım. Şu kadar mavi. Yani az az koyacağım biliyorum ama az az. Şimdi de tıraş köpüğü sıkacağız. Ve umarım güzel bir slime olur. Hemen hızlıca başlıyorum videoma. Ya böyle slime videoları olunca ben videoyu hızlı başlamayı çok seviyorum. Bakın yine sünger gibi olacak. Benim için sorun yok. Nasıl olsa bende bayağı bir slime'larım var. Ölürse ölsün. Hemen merak edip videoyu ilerletmeyin arkadaşlar. Biraz heyecan olsun. Bakalım bu slime ölecek mi? Şu an siz ilerleteceksiniz biliyorum. Ama şu an ben çektiğim için ve rengi çok <laughs> değişik bir renk oldu. O zaman gri yapalım biz de arkadaşlar. Madem böyle bayağı bir gri renk koyduk. Evet. Bence bu gri rengi almayacak. Ama gri olmasını gerçekten isterdim. Çünkü hiç gri bir slime'ım yok. Ben hep slime'larımı toz boya kullanıyorum arkadaşlar. Gıda boyası elime benim yapışıyor, değiyor. Ay pufuduk oldu. Çok tatlı ve çok güzel oldu. Şunu da mı koysak acaba? Yok, bunu koymayacağım. Bu en güzel <laughs> renkteki slime olduğu için. Evet, artık boraks suyunu, suyunu diyorum. Suyu hemen artık koyuyoruz. Ekleyeceğiz yani. O zaman bu renk madem olmadı. Yine siz ilerleteceksiniz biliyorum ama yapacak bir şey yok. Rengini değiştireceğim. Hangi renk yapayım ki şimdi? Siyah olmaz. O yüzden siyah hiç yapmayayım. Mavi mi? Mavi de olmaz. O zaman renkleri bir karıştıralım. Mor. Açık pembe. Kesin kahverengi olacak ama biz şansımızı deneyelim. Mor, açık pembe, kahverengi. Kahverengi olacak. Kesinlikle kahverengi. Ya açık kahverengi ya da yine bu renkte kalmaz da açık bir kahverengimsi olur.
Ya aslında slime çorbası öyle renk falan katılmaz. Ama ben öyle yaptım çünkü rengini beğenmedim. Arkadaşlar bu taraflardan özgür, özür diliyorum. Emoji oraya koyacağım. Bakın arkadaşlar, normalde böyle oynarsınız. Eliniz olursa bir al, alırsınız büyük slime. Benim elime hala yapışıyor hala. Evet, borak suyu elime böyle böyle. Oh, hele şükür yapışmayacak artık. Böyle yapmayı çok seviyorum. Hele ki böyle mıncıklamayı, mıncıklamayı. Onu nasıl konuşuyor? Benim kuzenim var. Videolarımdan bilirsiniz. Adı Burak. O arkadaşlar çok oynamak istiyor. Böyle slime'ı çok seviyor. Ben ona yapıp yapıp veriyorum. Hatta dün yaptım. Mavi renkte. Çok sevindi. Pufuduk. Tıraş köpüğüyle. Bu tıraş köpüğü aldım ya. Şimdi pişman oldum. Hep her hep slime. Aa, elimde tuttum. Hep slime için kullandım. Ya tıraş köpüğü babalarınızdan, abilerinizden de kullanabilirsiniz. Hiç almaya gerek yok. Ya babalarınız da babalarınız kullanabilir ya da abileriniz, amcalarınız. Bakın arkadaşlar yine aynı renk. Ben çok ya ben hiç. Benim de böyle büyük dev bir <laughs> slime'ımın olmasını gerçekten isterdim. Ama küçük küçük slime'lar da nereye kadar değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna bas basabilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bay bay.